Bu arada büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğinizde yılbaşı çok yaklaşmış olacak. Yeni yılınız kutlu olsun.
Aa, yeni yılınız kutlu olsun, evet, bunu yılbaşında izliyorsanız.
Aa.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, izleyicilerimizle bir konuşmamız gerekiyor bir tur çünkü çok beğendiler, istediler devamını. Birisi çok ısrarla daha uzun olsun diyor bölümler ya. <laughs>
<laughs> Ayıp ya. Ayıp ya. Abi daha uzun yapamıyoruz elimizden.
Kardeşim seni buralara onlar getirdi.
Nereye geliriz? Şuradan şuraya gidemedik.
İşte daha uzun olur da o kadar şey olmaz.
Bir. Aynen.
Kanka tıkla ya, o istatistik için uzun koyamıyorum ya.
Sarmaz, sıkar.
Yoksa koyarım 30 dakika.
Ya bir haftada iki tane yüklemek için ortadan kesiyoruz işte videoyu.
Bilmiyorum.
Ya hem o var hem de 30 dakikaya tıklamıyorlar.
Sırrı tükettim.
Önemli olan burada Batuhan'ın güzide editlere.
Sayılıyor mu?
<laughs> Tabii ki.
Göktuğ Çabuker tanıdık mı?
Değil işte.
Ve
Aa! Selam.
<laughs> Adını söyleyelim.
<laughs>
Göktuğ'cum çok teşekkürler. Haftanın yorumu. Göktuğ Çabukçer. Ne yazmış?
Dur geçtim dur. Abi video gelsin yeter tekrar. Lan bir dur.
Onu yeni mi yazmış? Ben onu okumadım.
Abi video gelsin yeter tekrar 2-3 ay ara vermeyin de. Nan.
<laughs> Adam okudu ya lan yorum.
Yani <laughs>
<laughs> Adam helal olsun, yorumu okudu ya gerçekten.
en değerli takipçimizsin artık. Çünkü seni tanımıyoruz.
Evet.
Diğer kalanların hepsi tanıdık.
Evet, <laughs> yani tanımadığımız ve bizi çok beğenen 2-3 insan var.
<laughs>
İzlenmeler neden bu kadar düşük? Arkadaşlar arkadaşlarınıza paylaşın videoları.
Göktuğ videoya konuk olmak ister misin canım?
Bak izlenmeler fena değil. İzleyen arkadaşlar abone olmuyor bir tık.
O genel problem.
Bir de
Lan bu.
Kalbimi kırıyor.
farklı bir İlke'ninki diğerinden çok daha yüksek.
İlki 300 izlendi.
İkincisi yok yani şu an.
İkincisi 70-80'de kaldı ama
Sen bir PR çalışması yaptın herhalde değil mi?
aynen ben bir <laughs> burada itiraf etmek gerekirse ben ilk videoya bir PR çalışması yaptım. Şöyle yayıncıların birkaç tanesine donate olarak attım videoyu.
Kime attım mesela? <laughs> O gizli olsun.
Kanka Eray'a attım. Eray'a buradan selamlar. Bu adamdan bahsedeceğim çünkü çok iyi yayın yapıyor anasını satayım. Adam her reaksiyonunda kamera açısını değiştiriyor.
Şey, Kanflix.
Kanflix.
Abi çok iyi değil mi ya?
Kanflix çok iyi abi.
Abi ben bayılıyorum ona ya.
Ya ben hayatımda böyle iyi bir yayın görmedim ya. Ona ben şeyi attım. Birinci bölüm özet, ikinci bölüm fragman diye bir kısa edit yaptım.
Aha.
Yakalamışsınızdır belki. Onda şey hani yayıncılar izleyemiyor kanka 12 dakika diye. Öyle bir <clears throat> kısa edit yapayım dedim atmadan önce.
Aynen.
Adam şey dedi, çok edit komedisi yapmışsın dedi. Sonra şeye bastı böyle kendi yarım ekran yapıp şöyle bir baktı şöyle kameraya. Abi çok iyi abone geldi yani. 20 abone geldi adamın ilk.
20 abone.
Ama bir şey diyeyim mi? Onun takipçilerine hitap ediyoruz bence.
Olabilir. Abi çok iyi yayındı.
Ya
Senin de Discord'dan bize TLC izletmenin <laughs> sebeplerinden bir tanesi <laughs> olabilir.
bu çıktı diye ya zaten yayındaydım.
Ne o?
Ya TLC'de şey var. Çingene de ünlüleri. Biliyor musun?
Siyasette güzel programlar var ya.
Yok, çingene.
Şişmanlar, çingene düğünleri, işte garip şeyler yiyen insanlar, pis insanlar, böyle güzel
Cimriler vardı
Ha,
cimriler.
orada.
cimriler var. Bir tane kadın direkt çöpten toplayıp misafirlerine yemek yapıyordu.
Ben mesela 45-50 dakikalık videoları nefessiz izliyoruz çingenelerin düğünlerini. Çok sarıyor. Niye bilmiyorum.
Abi sürekli bir kavga çıkma potansiyeli var.
Bunların konuşma tarzları da öyle değil mi zaten? Kavga eder gibi.
Aynen aynen.
Herhangi bir kara mizah yaptığını söyleyen Instagram sayfasına yoruma bunun mizahı yapılır mı diye yorum yazarsan <laughs> güzel bir linçlenebilirsin.
<laughs> Kara mizah yapanlar linç ediliyor. Yapanlara bunun mizahı yapılmaz diyenler de linç ediliyor.
Evet. Çok güzel bir orada döngü ne diyor?
Eko.
Equalizer.
Equalizer falan ya.
Ekoloji. Yani bulamadım kelimeyi.
Abi o zaman ilk konumuzdan girelim. Herkesin aklında bu soru var.
Ekosistem.
En sondaki konu bu arada burada. Emre neden konuşmadı? Emre bir önceki videoda neden konuşmadı?
İlk video 300 mü izlendi?
300 izlendi evet.
Oğlum.
Konuşsaydı 200.
Ne dedi?
Oo güzeldi güzeldi. Oğlum ben de izlemedim.
Şimdi neden konuşmadın? Crossover Talks mu yolladı seni? Özgür Turan'a mı çalışıyorsun?
Ben kamusal mizahın kamu kısmıyım.
Mizah kısmı olamadığımız çok belli oldu zaten <laughs> şu son konuşmalardan.
Hiçbirimiz mizah kısmı değil.
Neydi?
Rap yapamayan rapçi mi?
Rap yapamayan rapçi değil mi?
Aynen.
Rap yapamayan rapçi fikrini benden aldı.
Rap.
Emre de rap yapamaz mesela.
Ha, ilham kaynağısın falan.
Tabii. Oğlum ben rap yapmayarak rap'i geliştiriyorum.
Mesela şey mi dedi Emre'ye soruyor yani ben ne çekeyim diye soruyor Emre'ye. Ne yapmıyorsun diyor. Ben rap yapmıyorum diyor mesela.
Tamam.
Ya ben de yemek yapmıyorum.
<laughs> Aklına ilk geliyor.
Türk komedi filmi çekmiyorum. Sonra <laughs> Türk komedi filmleri nasıl çekiliyor?
Hep 35.
Aha sürpriz konu. Heh.
Heh, o
Senin şu sürpriz, evet sevgili izleyiciler, ilk defa bütün konuları biliriz burada konuştuğumuz bir konu Doğukan'dan bize sürpriz.
ben
Sürpriz.
bilimsel bir araştırma yaptım abi.
Sürpriz yaparım.
Ve bundan notlar çıkardım. Bu notların başlığı da şu. Lükse özenen orta gelirli yaşam formu günlük harcama tablosu.
Ben <laughs>
Lükse özenen.
Lükse özenen orta gelirli yaşam formu.
Lükse özenen orta
Bir dakika, lükse özenen orta gelirli.
gelirli yaşam formu günlük harcama tablosu.
insan yani. Orta kesim insan.
Ha.
Orta kesim ama lükse özenen abi.
Ne tamam işte biz falan. <laughs>
Teknik bir tabiri vardı ya.
Şimdi
Gönder.
Her ne o.
abi bunu ben 10 maddeyle sıraladım. Bir günlük harcama listesi bu. Şimdi ilk madde, abi ben sabah kahve içmeden ayılamıyorum ya kahvesi var.
Evet.
Filtre kahve yazdım ama
Kuru kahveci Mehmet Efendi filtre kahvesi.
o da olabilir. Yani Starbucks filtre kahvesi de olabilir. Evine yakın 3. nesil kahve dükkanı filtre kahvesi de olabilir.
Bu tabloyu sen mi oluşturdun?
Ben oluşturdum ama internetten bilimsel çalışmalarla aynen.
Bilimsel çalışmalarla araştırmaya, sentez yani bu tablo.
Tabii canım. Şimdi ikinci de hepimizin burada sen hariç dumanlı mamul harcaması var.
Bu
Dumanlı mamul güzel bir açıklama gerçekten. Evet.
yani
<laughs>
Çok çok düşündün mü bunu?
şekergile ne denir? <laughs>
<laughs> Çok düşündün mü?
Şeker. 15 lira abi, bununla geçiyorum. Üçüncü de varınca kahvesi yani okula gittim bir kahve içeyim.
Ne bileyim iş yerindeyim makineden bir kahve alayım falan.
Hı.
Anladın mı? O tarz kahve şeyi var.
Üniversitede gideyim kahve alayım ama Nescafe almaz alayım. Nescafe alırsam kötü gözükürüm.
Aynen.
Çekirdek kahve alayım havalı gözüksün.
Çekirdek bu ucuz olur şey olur falan.
Bu kahveye bir örneğim var.
Buna 3 lira yazdım.
Ben şimdi mi vereyim, saydıktan sonra mı vereyim tabloyu bir?
Ya benim <laughs> Allah kahretsin.
Ver şimdi sonra şey.
Mesela staj yaptığım yerde, şu an staj yaptığım yerin ismini vermeyeyim. Çalışan bir ablam vardı mesela orada. Ablam diyorum da benle yaşıt falan da o dönem. Mesela bir sabah şeye denk geldim.
O dönem şimdi daha mı büyük ama?
Şimdi daha büyük benden. <laughs> Ben sabit kaldım. Şeye denk geldim. Ben stajyerim. Ben hiç paraya çalışıyorum yani. Bedava çalışıyorum. Bir bilgisayarla uğraşıyorum orada. Şey dedi böyle. Ya bu sabah dedi Starbucks'tan kahve içemedim. Ahmet'e söylesene gelirken kahve alsın dedi mesela bana. Orada garipsemiştim.
Starbucks'ı direkt böyle bir şey yaptım yani. Starbucks diye vurguladım ya.
Dedi Starbucks dedi.
Bugün Starbucks içemedim ya falan. Aynen.
Evet yani o mesela benim çok ilgincime gitmişti. Yani maaşın yarısını kahveye mi yatırıyorsun dedim yani.
Tabii oğlum şimdi her sabah içsen çok büyük para zaten, onu hesaplayacağız şimdi. Öğle yemeği ya, bu kesim öğle yemeğinde kesinlikle yemekhaneden yemiyor, bunu fark ettim ben yani. Sen Anadolu'da okuyorsun değil mi? Aynen. O kesimi biliyor musun?
Tabii tabii.
Asla şeye gitmiyorlar yemekhaneye. Üniversite caddesindeki şeyler, dürümcüler, hamburgerciler falan.
Ya da okulun içindeki o kahve dünyası
Okulun içinde restoranlar,
Aynen şey.
falan hani o tarz yerler.
profesörlerin falan gittiği bizim güzel bir restoran var okulun içinde.
Ya ufak simite böyle 20 lira falan
Oraya gidiyor.
Aynen.
veriyorsun.
Aynen.
Buna da abi 25 lira yazdım ben, kolası, patatesi, dürümü falan.
Çok var Anadolu'da hala.
Ben öyle yerlere sadece bazen çok boş diye çalışmaya grup projesi falan olduğu zaman gidiyorum. Güzel oluyor.
Bundan sonra bir de şey geliyor abi yemekten sonra. Yemekten sonra kahvesi ya da çayı. Bu da şey yüzünden mesela bizim öğle araları değişiyor gerçi herkesin dersine göre de. Ondan sonra adam 15 dakikada yiyor yemeğini. Ondan sonra bir çay kahve bir şey içmek istiyor. Dışarıda yediği için hemen yanında işte Glorious var, Starbucks var. Ya oralardan kahve içiyor ya da en kötü çay içiyor. Biliyoruz kahve şey kafelerde çay artık en az 3-4 lira.
Evet.
Bir saniye, günde kaçıncı kahvesi oldu şimdi bu? <laughs> Bu kafein.
Üçüncü.
Evet.
Ben
Evet.
Sabah içiyorsun.
8 gelince içiyorsun.
Bir okula işe gidince içiyorsun.
Bir
Bir de çıkar.
Bir de yemekten sonra içiyorsun.
de öğle yemeğinden sonra içiyorsun. Ya ben günde 8-9 bardak kahve içen tanıdıklarım var. O yüzden artık şey yapmıyorum yani.
Evet benim de var ya, gerçekten garip değil.
Yani 3-4 kahve çok normal bir rakam.
Aynen.
Yani kafein patlaması olayı.
Fakir değilim Churchill'i var bir de.
<laughs>
Şimdi Churchill'i biliyoruz değil mi böyle?
Evet, limonlu soda.
Aynen. Limon soda bir de tuz. Şimdi
Hmm.
Evet.
kafeye gidiyor adam.
Fakir değilim şöyle.
Çay içsem fakir gözükeceğim diyor. 3 tane kahve içtim zaten para bitti diyor. <laughs> 5 liraya Churchill içiyor, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Bu da kafeden kafeye değişiyor 5-10 lira. Öyle yazdım. Neyse okul falan bitince eve dönüyor. Bu Netflix cipsi var yani atıştırmalı. Netflix izlerken yanına atıştırmalık bir şeyler oluyor. İşte ufak Nescafe alıyor, bir şey alıyor, cips alıyor. Onu yazdım abi 6,5 lira. Alkolü bırakıyorum ya da alkol direncim düşük 2 birası.
Hmm.
Yani akşam Eskişehir'i biliyorsunuz zaten bu pandemiden önce.
Tabii.
Üniversite hayatı, barlar falan, üniversite caddesi gidiyordu öyle. Öyle bir yere çıktığın zaman en kötü bir mekana otursan 15 liradan 30, mekana oturmayı porsiyon kenarında içersen 12 liradan 24 lira.
Hesabı çok iyi yapmadım <laughs> yalnız ha.
Paran olmadığı için 2 bira içip sarhoşmuş taklidi yaparak <laughs> kendini sarhoş etme.
Aynen aynen. Ya içmedim demeyeyim biraz falan, anladın mı?
He. Aşkım çok sarhoşum ya.
Bu 8.
2 bira içtim.
maddeydi. Munchies kokoreçtir abi ya.
Ha?
Ha, atıştırım.
Midye de var ama orada.
Ha.
Aynen. Midye biraz aynen alkol ama midyeyi ben alkolle tüketen daha çok gördüm.
Yani alkolden sonra kokoreç
Midye bira.
yanında mı?
Ha, after olarak mı söylüyorsun?
Aynen after ya.
Arkası.
Burada after da İngilizce konuştu.
Munchies olarak.
Bu arada kokoreçtir o yani.
<laughs> Al işte bak.
<laughs> Ne yapacaksın?
Bir tanesi burada.
Başka ne yiyeceksin?
En ucuza kaç veriyorsun kokoreçe ya?
18 lira falan.
Ben buraya kaç yazmışım abi? 10 lira yazmışım.
Çok iyi yazmışım bu arada. Çok...
Yani harbi bok yersen 10 lira.
Bok olmayan bok yersen 18 lira falan.
Aynen 18 liraya kadar çıkıyor. Son madde abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Midye konusuyla alakalı. Yani midyeyi tekrarlamayacağım da şey var. Alkol tüketiminden sonra midye yeme olayında şunu gördüm birçok defa. Yani yemek istiyor. 2-3 kişi mesela yemek istiyor ya. Hani ne kadar çok yiyebiliriz diye bozuk paraları sayıp böyle hani şundan bir tane daha, şundan bir tane daha, şundan bir tane daha.
<laughs> Aynen.
Bende 1 lira daha vardı falan diye böyle yani.
Aynen aynen o da var. <laughs> 1 liraya abi 25 kuruş sen versen olur mu böyle bir şeyden abi?
Bir midyenin yarısını yesek bıraksak yarısını falan diye.
Kavuğu sana verelim, içini sen bize.
<laughs> Allah.
Son madde abi. Ağzımız tatlansın hem sohbet ederiz, irmik helvası.
Dondurmalı olan mı?
Ha evet, yürürken böyle yenilenler.
Aynen dondur. Bu aşırı gereksiz olan 7 lira.
Geçen yaptım ama hiç pişman değilim.
Tam onu diyecektim ya.
Tadı güzel bir şey
Abi irmik helvası
Nasıl yükselebilir abi tekrardan ya irmik
aslında ama
çok çok gereksiz hype'lı ya.
helvası? Nasıl hype'landı abi?
Yani irmik normal irmik helvası.
dondurmayla tadı güzel ama sürekli yenecek bir şey değil.
Evet.
Tatlı, aşırı tatlı bir tadı var.
Aynen. Abi bunu şimdi brüt minimumdan hesaplarsak 108, maksimum hesaplarsan 131-150 arası bir fiyat çıkıyor. Bir de ben bu kesime birkaç tane isim düşündüm. Siz de uygun görürseniz.
<laughs> Batuhan falan. <laughs> Doğukan, Barış. <laughs>
Batuhan uygun bir isim bu arada. <laughs>
Birincisi Darksider. Ölü severiz ama bize gelmez abi ya.
Ölü severiz ama bize gelmez abi ya.
Aynen. Diğeri yok canım bana dokunuyorcular.
Hmm.
O yüzden yani ben almayayım bana dokunuyor deyip oradan cepte bir 10 lirayı saklıyor. Sonra akşam artık 2 lira daha koyar birasını alır.
Oradan ya da bir kere daha saklayıp Starbucks'tan kahvesini alacak.
Aynen bir kere aynen. Diğer ismi abi yeni bir butik açılmış. Yok ya o mekan çok bohem. Ciler.
Oh.
Of. Gerçekten ya.
<laughs>
Hasar yedim bu arada ya. Şu son söylediğin ki cümle damage yedim ya.
Ciğerlerim çöktü.
Evet.
Ya orada kahvenin pahalı olduğunu biliyor mesela oraya gitmiş. Ya abi o mekan çok bohem amına koyayım hiç gitmeyeyim.
Ya da sanki şeyi bilecek ha. Caribou'yla McBeer'dan kahve alıp içirsem diyecek ki bu işte Caribou'dan, bu da McBeer, bu Starbucks kahvesi diyecek.
Diğeri abi hepsini bitiremem zaten.
Ortak girelim tatlıya.
Aynen.
Ortak girelim olaya. O da parasızlıktan mı oluyor?
Ben hepsini bitiremem zaten. Aynen. Sonuncusu da abi. Yok abi hiç benlik değil. <laughs> Buydu abi benim şey konu.
Güzel güzel çalışmışsın ama konuda güzelmiş, beğendim.
Hepsi güzel gerçekten, emek var. Emek var, beğeni.
Emek emek var kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar Doğukan'ın bu araştırması için aşağıdan bir beğeni alalım. Abi bu süre saydıklarının birçoğunu yapıyoruz eylem olarak biz.
Evet ama yine de komik yani. Çoğunu yapmama rağmen birazcık
Yani güldüm yani, güzel tespit.
Abi bu şey yani bizim yaptığımız
Biz zenginiz ama oğlum.
<laughs> biz harbi orta gelirliyiz yani, tamam mı?
<laughs> Evet.
Her şeyimiz ona göre.
ortanın ortası.
Ama bu şeye özenenlerden değiliz. Bu zenginler her sabah kahvesini içiyor. Ondan sonra bir şey yapan ne bileyim gidem İskender'e 80 lira para veren düzgün et yiyen falan ondan değiliz.
Yok ya.
Yani burada hepimiz tavuk döner yiyoruz.
Bu arada çok kaliteli.
<laughs> Değil abi değil.
Yani benim
Keskin keşke.
Kendini kandırmayı bırak da fakirsin
<laughs>
Hayır çok kaliteli, çok kaliteli diyoruz.
ama. <laughs> Hayır, kendini kandırmayı bırak.
kaliteli.
Uyan buraya adam falan diyor.
Abi keşke Keskin bize sponsor olsa.
<laughs> Gerçek.
<laughs>
Evde baban hipnotize ediyor değil mi? En güzel döner keskin.
Para harcama.
<laughs>
Abi ne bileyim bana çok iyi geliyor ya oranın. Ama benim tabii tat reseptörlerim bu para skalasında tat alabiliyor.
Ya bilmiyorum. Ya aslında biraz da Türkiye'de yaşadığımız
<laughs>
Bu 6 liralık tad alıyor.
için.
Ben 6 liralık tat alıyorum mesela. Hani 80 liralık İskender tadı alamıyorum, yetmiyor.
Ya da şey değil mi, 80 liralık İskender'de acı tadı sadece alıyorsun.
Evet, 80 liralık İskender yiyor ama ondan da 6 liralık alıyor.
Aynen yani. Aynen 6 aynı geliyor.
Maksimum 6 liralık alabiliyor.
Mesela şeyden dolayı yemiyorum. Ya ben zaten bunu 6 liraya da alıyorum deyip yemiyorum 80 liralık yani.
Ya da 74 lira hafifliğim var durumu.
<laughs> Hayır.
Hafifli.
<laughs>
Ar-Ge ekibimiz şu anda araştırma.
Şimdi evet herhangi bir şey sitesine girdim.
<laughs>
Haber sitesine.
Ha, bir saat boş para.
50 sayfa geçeceğim muhtemelen.
Ay.
Acaba iddiaya girdi. Acaba neydi?
İddiaya girdiler.
Abi haber sitelerinde buradan sesleniyorum.
TikTok üzerinden yapacak mı?
Ne olur haber yapın. Yani sorular sormayın bize. Biz zaten size soru soruyoruz.
Soruyla tıklıyorsun, içeride 20 tane daha soru var başka.
Aynen aynen. Falan.
2000'lerde havalı olan şeyler işte.
Aynen işte.
Ha, o dönem için komik olabilir, evet. Bir de modern zamanda öyle bir şey var yani çok eskinin filmini izleyebiliyorsun da biraz eskinin filmi biraz şey yapabiliyor seni.
Hı.
Aynen.
İrite edebiliyor.
Belli bir zamana kadar eskiye gidince cringe oluyor.
2007 falan mesela.
Cringe <laughs> yapında konuşmuştuk. Ama daha da eskiye gidince cool oluyor nedense. Böyle bir şey var.
Bize dün akşam diyor ki WhatsApp'ta işte ben şöyle moderatörlük yapacağım, böyle moderatörlük yapacağım, herkese söz hakkı tanıyacağım ama hiç
Konuşsun o zaman falan. Bu arada.
Yeni Acun benim.
fark ettirmeyeceğim, hiç fark ettirmeyeceğim falan.
<laughs>
Ben de bekledim ki evet Emre senin düşüncen ne falan diyeceğim.
Yani
Benim bacağım geçen sefer ayağım buradan böyle Harley Davidson yazısı çıkmış.
evet.
<laughs>
Sen yine böyle böyle falan oturmasan mı acaba?
Ya, aynen ben de oturuşumu şey yap.
Sandalye ortasına mı otursan şöyle?
Ya Doğukan senin verdiğin free kick'le izlenmez bu video. Yanlış oynuyorsun çok.
Kız olsam izlersin.
Ya da başka bir şey giymen lazım.